Merhaba arkadaşlar. Bugün dükkandayız. Dükkandan yayın yapacağız. Ee, kaç gündür balığa da gidemiyorum ben böyle. Biraz sıkıntılarım var. Onları giderdikten sonra gideceğim tabii. Fırsatım da yok aslında. Ee, oğlan çocuk biraz hasta. Onunla uğraştım. Hatta bir e, Antalya'ya gittim geldim. Onu doktora gösterdim. iki üç tane e, doktor abilerimiz bize yardımcı oldu orada. Abilerimiz vardı, bizi karşıladı. Hastaneye götürdüler. Onların sayesinde gittik oraya. Oğlanın, oğlanın durumunu biraz daha içimizi rahatlattılar. Konuştuk, sohbet ettik oradaki doktor beylerle. Onlara teşekkür ediyorum. Bize yardımcı olan orada Uğur amcam var. Ona ve eşi, sevgili eşine, Neslihan Hanım'a saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Vallahi gidemiyorum. Kurtlarım kocaman oldu. Gideceğim ama en yakın zamanda görüşeceğiz sizinle. Öyle dükkandayım, oturuyorum. Canım sıkıldı. Şöyle bir sizinle bir sohbet edeyim istedim. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama ne olursa olsun balık videoları seyrediyorum internetten. E, özledim tabii. on gün oldu aşağı yukarı. on gündür gidemiyorum. Belki daha fazla olmuştur. on bir on iki gün. Ama sonuçta bizler seviyoruz balık tutmayı, balığa gitmeyi, mekanlarda orada kalmayı, oraları gezmeyi, dolaşmayı ve size de e, gezerken, dolaşırken gittiğimiz yerlerden videolar çekerek size de tanıtmaya çalışıyoruz. İzliyorum böyle videoları izlerken de bazen sohbet muhabbet de gerekiyor ama daha çok meraları falan tanıtmak, yaptığın işleri tanıtmak, oltayı, kancayı tanıtmak, kurşunu tanıtmak daha mantıklı geliyor bana. Böyle yemek, içmek, tamam yiyorsun, içiyorsun, onda sıkıntı yok. Onları da gösteriyorsun. Onlar da ilgi çekiyor. Onlar da güzel paylaşımlar alıyor ama <clears throat> yapmamız gereken şeyler, güzel bir video çekmek için yapmamız gereken şeyler, gittiğimiz meralarda oraların doğasını, işte e, ne varsa onları tanıtmak. Tamam. Ben demiyorum ki yemek yerken ya da kızartma yaparken onları paylaşmayalım falan demiyorum. Ama ben e, yabancı videolar da seyrediyorum burada. Onlar da yemek yaptıkları yemekleri falan e, paylaşıyorlar. Tuttukları e, balıkları paylaşıyorlar, atıyorlar, salıyorlar falan. Ama adamlar anlatarak yapıyor. Yani yaptıkları işleri anlatarak yapıyorlar. Diyorlar ki bu böyle, şöyle, işte bir milim kanca, iki milim kanca, üç milim kanca falan. Onları falan mantarına kadar tanıtıyor. Adam yaptığı işi testeresine kadar tanıtıyor. Çekicine kadar tanıtıyor. Baltasına kadar tanıtıyor adam. Yani artık sponsor olup da onları mı tanıtıyor yoksa yani öylesine mi tanıtıyor? Kendi imkanlarıyla alıp da ona göre mi tanıtıyor? Onu bilmiyorum ama yani sonuçta güzel video çekiyor adamlar. Film gibi video çekiyor. Bizdeki bizim video çektiğimiz videolar video değil ki. Ama en son çektiğim o Temelli Tabiat Parkı'ndaki videoyu ben çok beğendim. O kanca kıran videomu çok beğendim. Ben kendim de izledim iki yüz sefer burada. Yanlış bir şey var mı ya da konuştuğum bir şey ters bir şey var mı diye paylaştıktan sonra ben de kendim seyrettim. Ama çok da güzel video seyretmişim ama neden beğeni almıyor ya da niye görüntüleme almıyor? Bizde mi var sıkıntı? Bizim yaptığımız işler mi e, sevgili dostlarımızın hoşuna gitmiyor? Ya da biz mi beceremiyoruz, yapmayalım mı bu işleri bilmiyorum ki. Yani sevdiğimiz işi yaparken sizinle paylaşmak, hem kendimi mutlu etmek hem de sizin gitmediğiniz yerlerde, gitmediğiniz, görmediğiniz yerleri sizlere göstermek benim hoşuma gidiyor. Ama beğeni, görüntüleme, işte beğenme olayı, ne bileyim yorum olayı falan anlamıyorum yani. Görüntüleme görüyorsun, niye yorum yazmıyorsun ya da niye e, beğeni tuşuna basmıyorsun? Basarsanız bizim için iyi arkadaşlar, sevgili dostlar. Madem seyrediyorsun bas. Ben basıyorum mesela, seyrettiğim videolar hepsini bir, bir beğeni tuşu atıyorum. Yani ne olmuş, onlara destek vermeye çalışıyorum. Hani onların en azından e, bir üst kademeye bir yere atlayarak işte bu işlerden e, ilgileniyorlar, koşturuyorlar, çabalıyorlar, kendi imkanlarıyla bir yere gidip geliyorlar. Onları desteklemek, desteklemek maksadı ile ben de onlara beğeni butonuna basıyorum. Siz de basın. Ne var sanki? Yani elinize yapışmaz ya da bir yeriniz incilmez <laughs> dostlar. Biz seviniriz yani. Bizi mutlu edersiniz. Daha güzel videolar gelir sizin karşınıza. Yani hep kendi imkanlarıyla giden abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Ama bir de bu işin şeyi var. E, maddi yönden olan var, olmayan var. Ama bu işi severek sizinle paylaşmak isteyen dostlarımıza belki destek olacağız. Yani açıkçası söyleyeyim, ben YouTube'da e, Bir şeyler yapmak istiyorum. Yani bir yerlere bir yaban balıkçılık adına bir şeyler yapmak istiyorum. Bunu da ben kendi başıma beceremem zaten. Siz kendi, sizin desteğinizle olur bu işler. Ama bundan sonraki videolarımda illaki bir tane balık tutarsam onu kızartacağım. Sizin karşınızda oturacağım beraber. Onu hem çıtır çıtır yiyeceğiz hem e, keyfini çıkartacağız. Bundan sonraki balıklarımda, yani balık e, av, avlarımda böyle yapmayı düşünüyorum. Tabii ne kadar yaparım, vaktim olur mu olmaz mı onu da e, aşina olur ama tek isteğim var. İzlediğiniz videolar benim olsun, başka videolar olsun. Ya beğeni tuşuna basın, bir de yorum yazın sevgili dostlar. Yani bunlar e, bizim bu işlerle arkadaşlarla uğraşan, balık işleriyle uğraşan arkadaşlar ihtiyaçları var. Yok değil. Size kendilerini sevdirmeye çalışıyorlar. Gittikleri yerlerden bir şeyler paylaşmak istiyorlar. Bunları destekleyelim. Ben de desteğinizi istiyorum. Hem de yani e, nasıl derler? Daha uzak yerlere gideyim ben. Niye hep aynı yerlere gidiyorum? Ya da niye aynı yerlerde size video paylaşıyorum? Birkaç tane e, ne güzel etrafında bazı yerler de var. Oraya da gitmek istiyorum ama olmuyor. İmkanlarım da el vermiyor. Bak mesela oğlan hasta oldu. Onun bazı sıkıntılar vardı. Onları gidermeye çalışıyoruz. Onlar bittikten sonra gideceğim tabii. Ben tekel işi yapıyorum dostlar. on üç senedir, on dört senedir, on üç senedir bu işi yapıyorum ben. Ben de bunaldım. Ben de sıkıldım. Yani işin açıkçası söyleyeyim. Alkole de düştük yani. Alkol de içiyoruz. Belki tem- kameralar karşısında pek öyle almıyoruz, gözükmüyor ama düştük yani. Ben bu işleri yapmak istemiyorum artık. Bunu aldım yani. Çünkü her şey çok pahalı oldu. Her şey aldı başını gitti. Bilmiyorum, bu videoyu sonuna kadar izler de <coughs> bana destek verirseniz ve bizim gibi size o güzel yerlerden video atan arkadaşlarımızı desteklerseniz sevinirim ben. Beğeniyorum yani. Siz de beğenin. Yorum da yazın. Bu sevgili kanal izleyicilerim benim. Sizden ricam kanalıma abone olur. Yaban Balıkçılık kanalını desteklersiniz. Beğeni tuşuna basarsanız, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Ve e, inanın sizin için daha güzel yerlere gitmek için çaba gösteririm. Ve çabamın karşılığında artık hani e, şöyle bir şey var. İnanın yani yaptığımız işlerden sizi keyif alırken size de o keyfi yaşatmak istiyoruz yani. Desteğiniz lazım. Desteklerinizi esirgemez de bizlere yanımızda olduğunuzu hissettirirseniz ben çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.